Bir sözcüğün kök ve eklerden oluştuğunu biliyoruz ama kök ve ekleri tam olarak nasıl bulacağımızı bilmiyor olabiliriz. Öncelikle bir sözcükte aramamız gereken kökü yani o sözcüğün anlamıyla ilgili en küçük parçayı bulmaktır. Bunu yapabilmek için de bir sözcükten çıkarabildiğimiz kadar eki çıkarmak ve o sözcüğe anlamını veren en temel parçayı bulmak gerekir. Bunu yaparken de dikkat etmemiz gereken şudur. Bir sözcüğün anlamı köküyle ilgili olduğuna göre incelediğimiz sözcüğün anlamıyla bulduğumuz kökün anlamının ilişkili olması gerekir. Dolayısıyla her ne kadar anlamlı olsa da incelediğimiz sözcüğün anlamıyla ilgili olmayan bir kökü kabul edemeyiz. Bir sözcük ne kadar ek almış olursa olsun köküyle arasında her zaman bir anlam ilişkisi vardır. Bu ilişkiyi kaybettiğimiz yerde kökü yanlış değerlendiriyoruz demektir. Kökü bulduktan sonra ekleri ayrıştırırken de yine kökü bulurken olduğu gibi anlam ilişkisini göz önünde bulundurmalıyız. Köke bitişen her ek sözcüğün anlamı ile ilgili bir görev üstlenir. Sözcüğün önceki haline bir ekleme yapar. Bu sebeple ekin sözcüğe kattığı anlamı her ek için açıklayabilmeliyiz. Eğer bulduğumuz ekin ne görevde kullanıldığını ve sözcükle bağlantısını açıklayamıyorsak bir yanlışlık yapmışız demektir. Siz de çeşitli sözcüklerle kök ve ek bulma denemeleri yapın ve köklerle eklerin nasıl bir anlam ilişkisi bulunduğunu fark etmeye çalışın.